Arkadaşlar merhaba. Bu Xiaomi'nin güvenlik kameraları. Bunlarla alakalı ben yeni bir tane daha aldım. İnternette birkaç yorum gördüm. Satın aldığım sitenin e, ilanının altında da bayağı bir yorum vardı. Bu hafıza kartları bozuyor diye. Bu normalde hafıza kartı bozmuyor arkadaşlar. E, sürekli yazıp sildiği için, yani mesela burada şu şekilde göstereyim. otuz iki gigabayt hafıza kartı kullanırsınız diyor. Yaklaşık üç gün kayıt yapar diyor. bin seksen piksel kaydında. on altı gigabayt hafıza kartında yaklaşık otuz altı saat kayıt yapar diyor. Mesela benim elimde kullandığım altmış dört gigabayt yaklaşık yedi gün, bu kamerayı dışarıda kullanıyorum. Yaklaşık yedi gün kayıt yapıyor. Yani yedi gün yirmi dört saat. Sonra geriye dönük silmeye başlıyor. Tekrar üzerine yazıyor. Sürekli silip yazdığı için yaklaşık bir yılda bozuluyor. Mesela bu kamerayı ben yaklaşık beş yıldır kullanıyorum, bu sağ taraftakini. Yani yaklaşık üç dört tane ben bunu hafıza kartı aldım. E, yılda bir tane ortalama bozuyor arkadaşlar. Tabii ev içinde falan kullanırsanız yani hafıza kartın ömrü daha fazla uzuyor. E, daha fazla çünkü kayıt yapabiliyor. Dışarıda çünkü hareket halinde arabalar geçiyor, insanlar geçiyor. E, kayıt alanı düşüyor kapasite olarak. Mesela bunu şimdi hafıza kartını takalım şu şekilde. Ben bunu size göstermek için çıkarttım. Şöyle tık diye yerine oturuyor. Evet. S D kart bölümü şimdi geldi. Uygulamasını kapatayım. Tekrardan açalım. İlk önce bunu açtım arkadaşlar. Şu an kendimi görüyorum. Bağlantıda. Hafıza kartına giriş yapacağımız zaman da şuradan giriş yapıyoruz. Depolama yönetimi diyor. Tekrar oynat diyor. Bir de aynı zamanda bunun bulut kayıt e, olayı var. Yani Xiaomi'nin bir bulut hesabını açıp oraya buluta kaydedebiliyorsunuz. Tekrar oynata bastığımızda direkt S D kartın içine giriyor. Bütün videoları izle dediğimiz zaman dakikalık kayıtlar yapıyor arkadaşlar. Mesela saat on dördü seçtiğiniz zaman on dörtten on dört elli dokuza kadar, yani on beşe kadar olan kayıtları bir dakika bir dakika izleyebiliyorsunuz. Telefonunuza kaydedebiliyorsunuz. Başkasıyla paylaşabiliyorsunuz. S D kart özelliği çok güzel. Buradan geriye dönük bu şekilde de alıp saniye dakika olarak burada gösteriyor. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Diğerine hafıza kartına şimdi yeni taktığımı göstereceğim. Giriş yapalım. Tekrar oynat. Şimdi mesela ben bundan e, bir tanesi bilgisayarıma bağlı. Ama bilgisayarımdan bir şey göstermeyeceğim. Yani telefondan her şeyi zaten yapabiliyorsunuz. Kendi uygulamasıyla. Tabii S D kartı yeni taktığım için şu an sanıyorum giriş yapamadık. Şöyle bir daha çıkış yapayım. Tekrar oynat diyelim. S D kart diyelim. S D kartı şu an sanıyorum okumadı.
S D kartı taktıktan sonra evet, e, fişini çıkartıp yeniden takmamız gerekiyordu. Şu an ben onu unuttum. Çünkü tekrardan baştan başladı. O aynı zamanda onu da göstermiş olayım. Bu şekilde fişini çıkartıyoruz arkadaşlar. Tekrar takıyoruz. Kendisine bir şimdi hoş geldin karşılaması yapıyor aynı zamanda. Onu da videoya eklemiş oluruz. Şimdi mavi ışık gelecek. Evet. Bu şekilde sağa dönecek, sola dönecek. Çok özellikli bir kamera. Uzaktan bağlantı kurup aynı şekilde konuşabiliyorsunuz. Sesiniz karşı tarafa çok net gidiyor. Karşı taraf konuştuğu zaman çok net duyabiliyorsunuz. Kurulum falan zaten çok basit. Onunla alakalı video çekenler olmuştu. Ben onunla alakalı video çekmeyeceğim. Şimdi kendisini ortalayacak. S D kart'a o zaman giriş yapabiliriz. Yukarı aşağı da yapıyor. En son bıraktığımız noktada kaldı. Şimdi Mi Home uygulamasının içine girelim. Ben buna isim verdim. Motosikletime çekiyor yirmi dört saat. Motosiklet diye buradan isim verdim. Giriş yapalım. Tekrar oynata basalım. Evet, hareket algılandı diye S D kartımız şu an geldi yerine. Bu şekilde sürekli kayıt halinde. Yani bu uygulamadan bunu kullanmanıza ya da bakmanıza gerek yok. Yani geriye dönük mesela bu yedi gün kayıt yapıyor. yedi gün içerisinde kayıtlarınızı izleyebilirsiniz. sekizinci gün geriye doğru baktığımızda o kayıt ne oluyor? O kayıt silinmiş oluyor. Tekrardan üstüne üstüne yazmaya başladı. Yani yedi günden sonrasını göremiyorum arkadaşlar. Ben dediğim gibi yani bunu kapalı bir alanda kullansam belki on günde kayıt yapabilir ama dışarıda kullandığım için altmış dört gigabaytta en fazla yedi gün kayıt yapıyor. Kayıtlar burada. Bunları resim, resim olarak gösteriyor ama bir süre beklemek lazım. Tüm videoları izle dediğiniz zaman bütün kayıtlara ulaşabiliyorsunuz. Videoda zaten çok uzun oldu. Tekrar tekrar göstermeme gerek yok. S D kart olayı bu şekilde arkadaşlar. Yani S D kart bunlar bozmuyor. S D kartları kendisi bozuluyor. Yani U bir özellikle S D kart en iyilerini kullanıyorum. Yazma hızı falan yüz megabit saniye. Ama o şekilde bile bir yıl ömrü oluyor yani. Sürekli yazıp sildiği için arkadaşlar. Bunu size anlatmak istedim. Videoyu izleyip, izleyip beğendiğiniz için teşekkür ederim.